Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Vel hadiye aşere vavul kasemi nahvu vallahi la ef'alul kebaire. Evet. AVAMİL-İ BİRGİVİ kitabından altıncı dersimizi biiznillahü teala şimdi okuyoruz. Harf-i cerleri okuyoruz. Harf-i cerlerden vel hadiye aşere on birinci harfe geldik. Vel hadiye aşere. Aşere on. Ehadun bir demektir. Hadi birinci demektir. Hadi birinci. Vel hadiye aşere on birinci. Yani ehade aşere on bir, hadiye aşere on birinci demek. Evet. Vel hadiye aşere on birincisi vavul kasemi, kasem için yani yemin etmek için olan vav. Kasem yemin etmek. Vav ise vavul kasemi. Hatırlarsanız bayı okurken billahi neydi? Demiştik ki billahi Allah'a kasem ederim ki. E bir de vav var. Vallahi o da hem kasem için geliyor ve harf-i cer aynı zamanda. Vallahi Allah'a kasem ederim ki. Allah'ın adına kasem ederim ki. Mesela Kur'an-ı Kerim'de mübarek bir sure ne diyor? Vel asri ne ile başlıyoruz? Başlıyor sure-i mübareke. Vel asri, asra and olsun. Asra kasem ederim. Cenab-ı Hak diyor vel asri. İşte oradaki vav bu okuyacağımız vav. Vel asri suresindeki vav harf-i cerdir. Vel asrinin başındaki vav harf-i cer ve asr kelimesinin sonunu mecrur eden o vav. Manası da ne oluyor? Vel asri, asra kasem ederim. İşte vavul kasemi, kasem vavı yani yemin için olan vav da harf-i cerlerden nahvu örneği vallahi Allah'a kasem ederim ki. İşte burada Allah kelimesinin sonunu kesreli yapan bu vav harf-i cer. Vav harf-i cer, Allah kelimesi mecrur yani cerre uğramış. Vallahi Allah'a kasem ederim ki la ef'alul kebaire. Feale işledi, yaptı. Yef'alu işler yapar. Yef'alu yef'alan yef'alune çekimini yapınca nereye geliyoruz? Ef'alu nef'alu. Ef'alu ben yaparım. Nef'alu biz yaparız. La ne içindi? Nefyi istikbal içindi değil mi? La yansuru yardım etmeyecek. La ensuru ben yardım etmeyeceğim. La ef'alu ben yapmayacağım. La ef'alu ben yapmayacağım, işlemeyeceğim. Neyi yapmayacağım? La ef'alul kebaire. Kebair yani büyük günahlar. Vallahi Allah'a kasem ederim ki la ef'alul kebaire, ben kebair yani büyük günahları işlemeyeceğim.
Ve saniye aşere, sani ikinci demek, aşere on oluyor on ikinci. Ve saniye aşere ta'ul kasemi, kasem için yani yemin için olan ta, tallahi, işte vallahi, billahi, tallahi. Vav, b, t. Vav harfi, ba harfi, bir de ta harfi, bu üçüsü de yemin için kullanılıyor. Vallahi, billahi, tallahi üçüsü de yemin için. Ta'ul kasemi nahvu tallahi. Allah'a kasem ederim ki tallahi la ef'alenne, muhakkak ki işleyeceğim. Ef'aludur aslında. O lam tekit için gelmiş. Bunu ileride göreceksiniz. Sonundaki şeddeli nun da nune tekit. Onu da İzzi'de göreceksiniz inşallah. İzzi okumayanlar bilmezler bunu. Veya başka sarf kitapları okumayanlar binada geçmiyor. Emsilede geçmiyor. İnşallah İzzi okuduğunuzda öğreneceksiniz. La ef'alenne yani muhakkak ki yapacağım. Neyi yapacağım? Tallahi, Allah'a kasem ediyorum ki la ef'alenne, muhakkak ki yapacağım el feraide. Muhakkak ki farzları yapacağım. Yani bir önceki örnekte ne dedik? Mutlaka kebairleri terk edeceğim. Burada da diyor tallahi, Allah'a kasem ederim ki la ef'alenne, muhakkak ki yapacağım el feraide, farzları. Allah'ın bana farz kıldıklarını muhakkak yapacağım. Evet. Ve saniye şey ve salise aşere haşa. Ve salise üçüncü demek. Aşere on, on üçüncü. Ve salise aşere on üçüncü haşa. Haşa da cer harflerinden e, istisna manasında, yani bir, bir topluluktan birisini veya birkaçını istisna etmek için. Örnekte daha iyi anlayacaksınız manasını. Nahvu zaten amelini biliyoruz artık. Bunlar hepsi harf-i cer. Hepsi geldikleri kelimenin sonunu esreli yapıyorlar. Cer veriyorlar. Ee, nahvu heleken nasu, insanlar helak olmuştur. Heleken nasu haşel alimi, alim hariç. Haşa alimden. Alim helak olmaz. Yani e, insanlar helak olur, insanlar cehaletten dolayı helak olur ama alim cehaletten dolayı helak olmaz. Helak olsa başka şeyden olur. Mesela ihlassızlıktan olur veya amelsizlikten olur. Ama cehaletten olmaz. Çünkü cehalet yok. İlim var. Demek ki heleken nasu, insanlar helak oldu. Haşel alimi, alim hariç. Alim müstesna. Haşel alimi, alim hariç. Ve rabi'a aşere, on dördüncüsü muz. Nahvu örneği tübtu min kulli zenbin fealtuhu muz yevmil buluğ. Şimdi biz bu e, şeyleri kısa kısa açıklıyoruz çünkü mübtedi olduğumuz için. Daha yeni nahu öğrendiğimiz için avamili kısa kısa açıklıyoruz. Ama ileride mesela avamili Cürcani okuduğumuzda veya ileriki nahu kitaplarında daha detaylı öğreneceksiniz. Şimdi uzun anlatsak kafanız karışır, zorlanırsınız, ağır gelebilir size. Kısaca öğrenmek daha iyi başta.
Şimdi muz kelimesinin manası ne? Muz. Muz zaten cer harfi. Geldiği kelimenin sonunu mecrur yapıyor. Ama manası nedir? Manası Türkçe tercümesi olarak den beri. Mesela muz yevmil cumuati. Muz yevmil cumati. Yevmil cumati cuma günü. Muz başına geldiği zaman yevmi esreli oluyor. Cuma gününden beri manasına geliyor. Dikkat edin. Den beri manasında. Türkçe tercümesi. Muz yevmil cumati cuma gününden beri. Mesela. Örnekte daha iyi anlayacağız. Diyor ki <clears throat> ve rabi'a aşara on dördüncüsü, rabi' dördüncü demek, aşara on, on dördüncü muz. Nahvu tübtü tövbe ettim min kulli zenbin her günahtan fealtuhu işlediğim. Fealtu işledim hu o günahı. Yani işlediğim o günahtan, her günahtan. İşlediğim her günahtan tövbe ettim. Muz yevmil buluği buluğ gününden beri. Buluğ. Buluğ yani ergenlik çağına erdiğim günden beri işlediğim bütün günahlardan tövbe ettim. Evet, tübtü tövbe ettim min kulli zenbin her günahtan ki fealtuhu işlemişim. Muzden beri yevmil buluği buluğ gününden, yani buluğ gününden beri ergenlik çağına erdiğim günden beri işlediğim bütün günahlardan tövbe ettim. Bu örnekleriyle İmam-ı Birgivi bize yol gösteriyor. Yani tövbekar olmamızı istiyor, dikkat etmemizi, uyanmamızı istiyor. Bu örnekler çok güzel yani İmam-ı Birgivi'nin verdiği örnekler çok güzel, çok kıymetli nasihat yerinde. Demek ki buluğ gününden beri işlediğim bütün günahlarıma tövbe ettim. Dikkat ederseniz muz kelimesi yevmi kelimesinin başına gelmiş ve yevmi kelimesinin sonunu ne yapmış? Esreli yapmış. Çünkü harfi cer. Vel hamise aşere on birincisi munzu. Munzu da aynen muz manasında. Aynen den beri manasında. Vel hamise aşere on beşincisi munzu nahvu tecibus salatu namaz vacip olur. Tecibus salatu namaz vacip olur. Munzu yevmil buluği buluğ gününden beri namaz vacip olur. Munzu yevmil buluği buluğ gününden beri. Munzu yevmel buluği desek olmaz. Munzu yevmül buluği desek olmaz. Niye? Çünkü munzu harfi cer. Yevmi okumamız lazım. Manası da den beri, yani buluğ gününden beri, ergenlik çağına erdiğim günden beri ne olur? Namaz vacip olur. Ve sadise aşere on altıncısı. on altıncı harfi cer, sadis altıncı, aşere on, on altıncı. Hala. Hala haşa manasında. Haşayı yukarıda okuduk ya. Aslında keşke muhterem musannif radıyallahu teala anhu İmam-ı Birgivi keşke haşayı da buraya getirseydi. Yani haşa, hala bir de ada. Şimdi adayı da göreceğiz.
Bunlar üçüsü de aynı manada. Haşa, hala, ada. Bunları aslında nahu uleması peş peşe veriyor. Yani diğer kitaplarda bunlar ard arda veriliyor. Çünkü üçüsü de aynı manada. Nasıl ki muz ile munzu aynı manada. Haşa, hala, ada bu üç harf de aynı manada. Haşa'yı gördük zaten. Ve sadise aşere hala. Nahvu helekel alimune. Yukarıda okuduk ya, dedik insanlar helak olmuş, alimler müstesna. Bu hadis-i şerifin manasını veriyor aslında. Burada da diyor helekel alimune. Alimler de helak olmuştur. Helekel alimune. Alimler neden helak olur? Helel amili. Amel eden müstesna diyor. İşte amel etmeyen alim helak olur tabi, ilmiyle amel etmeyen. Bu da bize bir ikaz. İlim okuyoruz ya. Evet, şimdi talebeyiz, şimdi avamil okuyoruz ama ileride devam edersek, Allah nasip ederse büyük bir allame olabiliriz. Ve bütün İslam alemine faydamız dokunabilir veya zararımız maazallah dokunabilir. Ee, alimler de helak olur. Ne yapar? İlmimizle amel etmezsek nauzubillah Cenab-ı Hak bizi muhafaza etsin. O zaman biz de ne oluruz? Helak oluruz. İlmimiz bir fayda vermez. Demek ki İmam-ı Birgivi hem bize ilim öğretiyor, hem avamili öğretiyor, hem de ikaz ediyor bizi. Ne diyor? Helekel alimune. Alimler de helak olmuştur. Helel amili. Amil. Amil yani amel eden. Bi ilmihi. İlmi ile. Bi ilmihi. İlmi ile. Hi yani kendi. Kendi ilmi ile amel eden müstesna. Helekel alimun. Alimler helak olmuştur. Helel amili. Bakın amilin sonunu ne yapmış? Cer yapmış. Meksur yapmış. Kesre vermiş. Evet, halel amili bi ilmihi. İlmiyle amel eden müstesna. Ve sabi'a aşere, on yedincisi ada. Ada da aynı manada. Nahvu helekel amilune. Amel edenler de helak olmuştur. Helekel amilune. Amel edenler de helak olmuştur. Adel muhlisi, ihlaslı olan müstesna. Muhlis yani ihlaslı. Muhlis demek ihlaslı demek. Ehlese yuhlisu İhlasen. Muhlisun ismi fail izide göreceksiniz inşallah. İsmi fail nasıl yapılıyor? Sülasi mücerredden gördük. Halaseden halis olur. Ama ehlaseden muhlis olur ismi fail. Muhlis yani ihlaslı. Demek ki helaktan kurtuluşun birinci şartı ilim öğrenmek, ikinci şartı ilmiyle amel etmek, üçüncü şartı da ihlas ile sırf Allah rızası için, Allah için amel etmek. Adel muhlisi, muhlis yani ihlaslı müstesna. Muhlisin sonu mecrur olmuş, cer amelini yapan ada. Ve samine aşere, on sekizincisi. <clears throat> Samine sekizinci demek, aşer on ve samine aşere on sekizincisi levla. Levla eğer olmasaydı manasında.
Levla eğer olmasaydı. Nahvu levlake sen olmasaydın. Hani meşhur diyorlar ya levlake levlake lema halaktul eflake. Sen olmasaydın, sen olmasaydın. Levlake, ke yani sen. Sen olmasaydın lema halaktul eflak. Gökleri yerleri yaratmazdım. Yani kainat. Orada eflak kainat manasındadır. Demek ki levla eğer olmasaydı. Levla eğer olmasaydı. Kim olmasaydı? Ke sen. Sen olmasaydın. Ya rahmetallah. Ey Allah'ın rahmeti. Eğer sen olmasaydın leheleken nas. İnsanlar helak olurdu. Leheleken nas. İnsanlar helak olurdu. Şimdi burada <clears throat> ke mecrur olmuş. Ama diyeceksiniz ki hani mecrur olmamış. Levlake fethalı. Niye esre gelmemiş? Yani levlaki niye olmamış? Çünkü ke sabit. Sabit bir e, kelime, sonu değişmeyen yani mebni, kalıplaşmış. Mesela e, bazı şeyler var değiştirilebiliyor. Değiştirilebiliyor. Bazı şeyler de var sabit, kesinlikle değiştirilemiyor. Arapçada da bazı kelimeler, bunu ileriki nahu kitaplarında daha güzel öğreneceksiniz de, detaylı bir şekilde, çok güzel. Arapçada bazı kelimelerin sonu değişkendir. Değişebiliyor. Mesela ca'eni zeydun ve ra'eytu zeyden ve merartu bi zeydin. Mesela Zeyd kelimesi. Zeydun, Zeyden, Zeydin değişiyor. Mesela bazı Arapça bilmeyenler soruyorlar. Ya diyorlar Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ın ismi Ebu Bekir midir, Ebu Bekir midir, Ebi Bekir midir? Birkaç kişi benden sormuş. Diyorlar bazı kitaplarda Ebu Bekir geçiyor. Bazılarında Ebu Bekir geçiyor, bazılarında Ebi Bekir geçiyor. Aslında her üçü de doğrudur. Cümledeki durumuna göre. Mesela fail olduğu zaman Ebu Bekir olur. Caeni Ebu Bekir'in. Mef'ulu bihi olduğu zaman mesela veya mef'ul olduğu zaman Ra'eytu Ebu Bekir'in. Mecrur olduğu zaman merartu bi Ebi Bekir'in. Şimdi bazı kelimeler aynı böyle. Arapçada bazı kelimelerin sonu değişkendir. İşte sonu değişken olanların başına amil geldiği zaman o amilin işlediği amel ortaya çıkıyor. Zahiren ortaya çıkıyor. Bazı kelimelerin de sonu sabittir. Hayatta değişmez. Mümkün değil. Ne olursa olsun o ke her zaman ke'dir. Hazihi her zaman hazihidir. Haza her zaman hazadır. Yani bazı kelimelerin sonu mebnidir. Sabittir, değişmez. İşte burada levla aslında cer amelini yapıyor ama ke sonu değişmediği için levlake burada mahallen mecrurdur. Yani onun yeri, makamı mecrur makamdır.
Mahallen mecrur. Yani e, bir nevi şimdi böyle diyelim, orada gizli bir cer vardır yani. Onun mahalli yani onun yeri, bulunduğu yer, bulunduğu makam mecrurdur. Onun makamı mecrurdur orada, kesrelidir diyelim yani. Aslında cerrin tek alameti kesre değil, onu göreceğiz. Fakat burada şunu öğrenelim. Levlâke, burada ke mecrurdur. Mecrurdur ama nasıl mecrur? Sonu kalıplaşmış olduğu için, değişmez olduğu için mahallen mecrurdur diyoruz. Yani mekanı mecrurdur, yeri mecrurdur yani. Levlâke, eğer olmasaydın sen ya rahmetallahi, ey Allah'ın rahmeti, leheleken nasu, insanlar helak olurdu. Ve tasi'a aşere, on dokuzuncusu key, nahvu keymeh. Burada da e, şimdi bu meh, bu da sabit, sonu değişmiyor. Keymeh, onun sonunu mecrur yapmış ama mahallen mecrur. Niçin manasındadır? Şu, şimdilik bu kadarını öğrenelim yeter. Keymeh, niçin manasına geliyor? Keyme asayte. Keymeh asayte. Asayte yani asi oldun. Nasarte gibi. Asayte. Asi oldun, isyan ettin, Allah'a isyan ettin. Keymeh asayte. Niçin isyan ettin? Niçin asi oldun? Burada bileceğiz ki key harfi cerdir. Niçin manasındadır? Meh de onun mecrurudur. Bu kadar şimdilik öğrensek yeter. Vel işrune yirminci. İşrun yirmi demek. Vel işrune yirminci harfi cer lealle. Lealle kelimesidir. Ama fi lugati Ukaylin, Ukayl kabilesinin lehçesinde. Fi lugati Ukaylin, Ukayl kabilesinin lehçesinde, onun lügatında. Lügat yani onun lehçesinde. Ukayl kabilesi sadece bunu harf-i cer olarak kullanıyor. Onun dışında hiçbir Arap kabilesi bunu harf-i cer olarak kullanmıyor. Başka bir amel yaptırıyor buna. Onu da göreceğiz. Hemen e, harf-i cerlerden sonraki ikinci kısımda, semai amillerin şimdi ikinci kısmında göreceğiz. Lealle Ukayl kabilesine göre Ukayl kabilesinin lehçesinde harf-i cerdir. İmam-ı Birgivi bize onu öğretmek için burada getirmiş. Evet, yirminci harf-i cer lealledir ama şunu da unutmuyoruz. Sadece Ukayl kabilesinin lehçesinde. Fi lugati Ukaylin, Ukayl kabilesinin lügatında, lehçesinde harf-i cerdir. Mana değişmiyor yani. Hiçbir kabilede bunun manası farklı değil. Ama amel değişiyor. Ukayl kabilesi buna cer ameli veriyor, diğer kabileler başka amel yaptırıyor buna. Nahvu leallallahi, Allah kelimesinin sonu esreli okuyoruz. Ukayl kabilesinin lehçesinde böyle çünkü. Leallallahi, umulur ki Allah, ümid edilir ki Allah, lealle ummak, ümit etmek manasını veriyor. Leallallahi Teala yagfiru zembi, yagfiru bağışlar, zembi günahımı. Zenb günah, zenbi benim günahım. Mesela kitabi benim kitabım, zenbi benim günahım.
Leallallahi umulur ki Allah, ümit ediyorum ki Allah Teala Celle Celaluhu yagfiru bağışlar, mağfiret eder. Yagfiru, gafere yagfiru, fi'l-i mudari yagfiru. Yagfiru zembi günahımı bağışlar. Evet, şimdi ibareyi okuyorum. Vel hadiye aşere vavul kasemi nahvu vallahi la ef'alul kebaire. Ve saniye aşere ta'ul kasemi nahvu tallahi la ef'alennel faraide. Ve thalithe aşere haşa nahvu heleken nasu haşa'l alimi. Ve rabi'a aşere müz nahvu tubtu min kulli zenbin fealtuhu müz yevmil buluği. والخامس عشر منذ نحو تجب الصلاة منذ يوم البلوغ. والسادس عشر خلا نحو هلك العالمون خلا العامل بعلمه. والسابع عشر عدا نحو هلك العاملون عدا المخلص. والثامن عشر لولا نحو لولاك يا رحمة الله لهلك الناس. والتاسع عشر كي نحو كيمه عصيت. والعشرون لعل في لغة عقيلين نحو لعل الله تعالى يغفر ذنبي. Evet, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Diğer dersimizde inşallah devam ederiz.